Konya'da Yeni Mevlana Meydanımızla tarihi yeniden gün yüzüne çıkarıyoruz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un büyük uğraşlarıyla hayata geçirilen Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin ayrıntılarını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıkladı.
Başvuruları yarın itibariyle başlayacak ve Ekim ayı sonuna kadar sürecek bu projelerin ilk temelini de yılbaşında atıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına göre proje üç ayaktan oluşuyor. Sosyal konut, iş yeri ve altyapısı hazır arsa.
beş yıllık süreçte beş yüz bin sosyal konut, iki yüz elli bin konut amaçlı arsa, elli bin iş yeri yaparak milletimizin istifadesine sunmaktır.
Dünyanın en büyük sosyal konut hamlesi olarak kabul edilen proje kapsamında Konya'ya inşa edilecek konut sayısı da belli oldu.
İlk etap konutlarımızdan elli binini İstanbul'da, on sekiz binini Ankara'da, on iki bin beş yüzünü İzmir'de, on binini Gaziantep'te, sekiz bin altı yüz ellisini Bursa'da, yedi bin beş yüzünü Konya'da, dört bin beş yüzünü Kayseri'de inşa edeceğiz.
Şehit yakını ve gazilere on iki bin beş yüz konutluk kontenjan ayrılacak. Engelli vatandaşlara ayrılacak konut sayısı da on iki bin beş yüz olacak. Emekliler ve on sekiz otuz yaş arası gençler için de ayrı ayrı elli bin konut ayrılacak. Projeden faydalanmak isteyen vatandaşların hane geliri İstanbul'da on sekiz bin liranın, diğer illerde ise on altı bin liranın altında olması gerekecek. Peki konut, işyeri ve arsalar kaç liradan satışa sunulacak?
Toplamda altı yüz sekiz bin lira fiyata sahip iki artı bir konutlarımıza aylık iki bin iki yüz seksen liradan başlayan taksitlerle toplam sekiz yüz elli bin lira fiyata sahip üç artı bir konutların ödemesi üç bin yüz seksen yedi liradan başlayan taksitlerle iki yüz kırk ay vadeyle yapılabilecektir. İş yerlerini üç yüz elli bin liradan başlayan fiyatlar ve iki bin altı yüz otuz üç liradan başlayan taksitlerle yüz yirmi ay vadeyle emekçi kardeşlerimize sunacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, projeyle birlikte ev ve kira fiyatlarının da düşeceğini kaydetti ve ekledi.
Biz laf üretmiyoruz, iş üretiyoruz, yaptık, yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz.